Nüfusumuzun %58.6'sı, bunu da %57 yapın, 15 ila 60 yaş arasındadır. %59'u nüfusumuzun 15 yaş ile 60 yaş arasında, yani çalışabilir, üretebilir, tüketebilir, ülkesini savunabilir, canlı, genç, dinamik insanlar. %58. Yani 100 insanımızın 60'ı çalışabilecek halde. Dünyada böyle ikinci bir ülke gösteremezsiniz. Nüfusunun %60'ı çalışabilir halde. Böyleyken dünyada kahvehane sayısı, kahvehanelerde işsiz insan sayısı bakımından da dünyada birinci geliyoruz. Hadiseye bak ya. Yürekler acısı bu hadise. Biz nasıl Müslümanız, biz nasıl insanız, biz nasıl medeni insanlarız? Peki Cenab-ı Hakk'a diyeceğimiz bir şey yoktur. Bakın bir çarpıcı nokta daha size açıklayayım. Şu Müslüman milletlerin, Müslümanım diyen milletlerin Allahu Teala'ya beyan edecekleri hiçbir özürleri yoktur. Özür yoktur. Niye? Bakın söylüyorum. Bugün Müslüman milletler toplam 56 millet olduğu söyleniyor. Dünya üzerinde halkı Müslüman kaç ülke var diye sorulsa ne diyeceksiniz? 56. Az da değil maşallah, az da değil. Ama bakın yani potansiyel bakımından bugün İslam milletleri dünya üzerinde 56'ya yakın Müslüman millet var. Allahu Teala bu Müslüman milletlere öyle nimet ikram etmiş ki, öyle kuvvet ikram etmiş ki bakın. Buradan resmen arz ediyorum. Dünya üzerinde çıkarılan 100 litre petrolün dünyada 100 litre petrol çıkıyorsa bunun 80 litresini Allah Müslüman milletlere vermiş. Bak resmi okuyorum. Her tarafta bunu rakam bulabilirsiniz. Dünyada şu anda 100 litre petrol çıkıyorsa bunun 80 litresini vallahi Allahu Teala İslam milletlerine vermiş. Ama bunu çıkaran biz değiliz. Petrol bulma, petrolü işletme, petrolü arıtma, petrolü yeryüzünde satma hususunda Müslüman milletlerin hiçbir tesiri yok. İşte bakın adım başı görüyorsunuz. Efendim Total, efendim BP, Mobil, Shell, bütün bunlar Hristiyan dünyanın şirketleri.
Allah'ın bize verdiği, ikram ettiği petrolü yerin dibinden çıkaran onlar, arıtan onlar, temizleyen onlar, sistemini kuran onlar, gelip Müslüman memleketlere onları satan onlar. Peki Müslümanlar nerede? Utanmaz Müslümanlar. Niye bu tekniği, niye bu teknolojiyi, niye bu ilmi, niye bu sanatı, niye bu mesleği, niye bu kudreti elde etmek için çalışılmamıştır? Niçin tedbir alınmamıştır? Dünyada çıkan petrolün %80'i Müslümanlarda. Devam ediyorum. Yeryüzünde bulunan kauçuğun, kauçuk nedir? Sanayi erbabı bilir kauçuk nedir? Kauçuğun önemi sanayide, teknolojide vesaire işlerde. Yeryüzündeki kauçuğun %74'ünü Müslüman ülkelere Cenab-ı Hak ikram etmiş. %74. Bu ne muazzam bir hadise. Devam ediyor. Dünyada bilinen uranyum yatakları. Bugün bakın en müthiş maden cevher uranyum. Uranyumdan ne yapıyorlar diye sorulsa içimizde bilenler mutlaka var. Uranyumdan ne yapıyorlar? Atom bombası, nükleer enerji, radyasyon sistemi. Uranyum 235 diye bir cevher. Allah-u Teala bunu toprağa sokmuş. Toprakta bu. Ve bakın okuyorum resmi rapordan. Dünyada uranyum yataklarının %61'ini Allah İslam ülkelerine vermiştir. %61'i bizde. Ama bulan onlar, işleten onlar, atom onlarda, silah onlarda, nükleer enerji onlarda. Ya Müslümanlar, bu alemi İslam ne olacak Allah aşkına? Biz bu halimizle nereye gideceğiz? Hangi peygamberin huzuruna, hangi Rabbül Alemin'in huzuruna, hangi suretle çıkacağız? Vermiş %80 petrol bizde, %74 kauçuk bizde, %61 uranyum bizde. Ama hiçbir kuvvet bizde yok. Eğer alemi İslam dediğimiz bu 1,5 milyarlık güç petrolü, kauçuğu ve uranyumu kontrol altına alabilselerdi, yeryüzünde bütün dünya Müslümanların ağzına bakacaklardı diyor. Bu üç maddeyi kontrol altına alabilseydik. Bak Amerika'da petrol diye bir şey kalmadı. Ürete, ürete, tükete, tükete Amerikan kıtasında petrol kalmadı. Petrol rezervi kalmadı. Bir bahanesini buldu.
Bir bahanesini buldu Amerika, petrol yataklarının tam ortası olan Körfez ülkelerine geldi oturdu, bütün Müslüman ülkelerin petrolünü şimdi kim kontrol altına almıştı söyleyin? Kim kontrol altına aldı? Amerika aldı. Aman ya Rabbi, ne olacak bizim halimiz? Bu alemi İslam nasıl Allah'a hesap verecek? Allahu Azimüşşan'a ne söyleyecek?